Sağlıklı atıştırmalık. <laughs>
Solucan!
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Yürüyüş yapıyoruz.
Merhaba. Yürüyüş mü? Ne için? Bu ne?
Solucan.
Şunları tutsana.
Solucan bulma mı yapıyorsunuz?
Hadi koşun.
Ya dün buldum da.
Solucan. Koşun.
Hadi bakalım.
Ne için buluyorsunuz bu solucanları ya? Anlayamadım ben.
Bakmak için bu benim solucanım.
Besleyecek misiniz?
Evet. İçinde ot var.
Karen, solucan mı besleyeceğiz artık?
Bak şurada dut vardı, biraz aldık. İçine koyduk.
Dutla mı besleniyor solucanlar? Karen zorlu bir parkurdan geçiyor solucan bulmak için.
Bu ama
<laughs> Dikkatli ol Karen. Düşebilir. Hadi Karen in bakalım. İn in hadi solucan bulacağız.
eskiden, eskiden köpek eskiden köpek veteriniydi bak.
Parkuru şuradan geçiyorum.
Mavi turuncu var.
Geçtim.
Bu solucanım da nerede dursa?
Bahçeye koyalım onu. <laughs> Karen bayılacak şimdi. Sağlıklı atıştırmalık.
Solucan!
<laughs> Ne oldu?
Çok pis. Neden yakaladılar bu arabayı?
Garaja geçelim.
Kuş pisi.
Hadi biz gidiyoruz. Ne almaya gidiyoruz?
Sağlıklı yiyecekler almaya.
Ömer?
Bebek Ari'nin koltuğunu.
Evet, biz sağlıklı atıştırmalıklar almaya gidiyoruz markete. Şu denizin güzelliğine bakın arkadaşlar. Yazın böyle olmuyor.
Keşke girseydik ya.
Bu havada mı girmek istiyorsun?
Evet.
Arkadaşlar ne almaya gidiyoruz?
Sağlıklı yiyecekler almaya.
Şu solu Şu solucana biz bir ara marul da verelim ya.
Bence dışarı. Ömer gel aldık.
He. Alalım evet marul.
Aldık dışarı.
Bunun içine binmeyi çok severim.
Ama ben de bineceğim. Üstümüze atacaklar mecbur Ömer.
<laughs> Geldik, hadi bakalım.
Köpek evlatlara bak.
Bakalım. Şimdi beni dinleyin. Bugün sadece sağlıklı atıştırmalıklar alma günü, tamam mı?
Evet tamam.
Evet tamam.
Sadece sağlıklı şeylere dokunacağız.
Nereye o zaman?
Hadi bak. Evet, ne alalım bugün? Hadi bakalım.
Burada da sağlıksız şeyler var.
Gel bakalım. Karar verici.
Sadece sağlıklı şeylere dokunuyoruz.
Yes. Ekmeğimi alır mısın?
Ekmek mi aldın?
Ekmeğimi yerine koyar mısın?
Tamam.
Kim koydu buraya?
Hala arıyorlar.
Kedi maması buldum ben.
Kedi maması mı?
Biz.
Hadi bir tane alın.
Hala kedi var ya bizde.
Uy.
Aran var ya.
Aldım.
Arenle yavruları.
Ha evet.
Al bakayım. Senin işin.
Hadi bir sağlıklı bir şeyler bulun ya. Bulamıyor musunuz? Demek markette hiç sağlıklı şeyler yok mu yani?
Bulamıyoruz değil mi? Aa bavul. Bavul sağlıklı yiyecek değil canım. Tabii.
Bu ne?
Almayalım almayalım.
Çok korkunç.
Gerek yok.
Çok korkunç.
Gerek yok onlar de.
O, hatta o bir çizgi film.
Evet, Şirek.
Evet.
Nasıl Şirek?
Şirek adı.
Hiç ses. Hatta ben korktum he.
Yiyecek bulamıyorum anne.
Ve ben ondan korkuyorum.
Yani koskoca markette sağlıklı yiyecek bulamıyor musunuz arkadaşlar?
Bulamıyorum bile.
Allah Allah.
Hiç yok.
Ben şöyle...
Ne gördün?
Ayakkabı.
Süpermen botları.
İğrenç.
Evet.
Şu da Batman botu.
İğrenç. Tokalar var.
Hmm.
Ömer toka kullanmaz ki.
Ay bakayım. İlk önce bunu
Ben toka kullanmam ki. Erkeğim ben.
İlk o zaman bunları ben alıyorum.
<laughs>
Turşu. Evet.
Ben turşu yerim.
Yumuşak.
Bir, bir bakayım.
Ne o? Baby Yoda galiba.
Nasıl?
Evet, onun adı Baby Yoda.
Bence almayalım. İkimize de yetmez ya. İkimden bize yol göster sağlıklı yiyecekler nerede diye.
Tamam, sola dönün şimdi.
Son neresi ben bilmiyorum.
Bu taraf, şu taraf.
Şu.
Evet.
Baya.
İşte şu karşıda falan sağlıklı yiyecek içecekler var.
Hep kola, süt falan.
Kola hiç içmem. Böcek.
O zaman sağlıklı kefir falan alabilirsiniz.
Ee,
Sağlıklı kefir ne?
Çilekli kefir var. Onlardan içebilirsiniz. Şurada.
oğlum.
Şurada.
Hey, çilekli kefir zaten ben biliyorum.
Sağlıksız.
Cips.
Evet, sağlıksız.
İğrenç.
Meyve de alabilirsiniz bakın.
Ne?
Meyve.
Meyve ne be? Meyve ne be? En sevdiğim. Ay,
Ben bir top buldum.
O ne sence? Marul değil o, top mu?
Şaka şaka.
oy.
Oy bu buz be.
Oy Allah.
<laughs>
Buz be buz.
Elma alıyor.
Elimle dokunduğum zaman buz değil ama yanağımı ellediği zaman buz.
Evet. Elma mı alıyorsun Karen?
Hı.
Evet, elma alıyorum. Çok sağ
O taze mi bunlar ya?
ol.
Ama
Taptaze be.
Sırada ne var Karen?
bana göre.
Oy. Sarı elma da var. Sarı elma.
<laughs>
Size göre de sandık arena tarzı.
Ben en kocaman. Oy.
Hı.
Heh.
Allah'ım ağrımış. Neyse ben bunu alayım.
Hı.
Tamam tamam.
Dur ben sana şunu vereyim.
Sağ ol.
Ah.
Ben de şöyle şu koskocamanı alıyorum.
Evet hadi muzu da al. Hı. Evet sağlıklı doldurduk ya gerçekten.
En turuncu bir tane daha. Poşetimi
Havuç ne için iyidir sizce?
Yoklar için.
Poşetimi ver de.
Evet.
Isırısam geldi. Acı biber.
<laughs>
Niye?
Isırın.
Oh my God.
Tamam. Isırdım.
Acı biber değil o. Kapya biber.
Tatlı biber.
Ne?
Tatlı biber, yeşil biber acı biberdir.
<laughs> Kapya biber.
Nasıl?
İçecek alacağım. Ben okulda öğrendim. Gel.
Süt burger sağlıklı mı?
Eee çilekli aldım ben.
Tamam. Hadi al sen de Ömer.
Ben muzlu.
Tamam, Ömer de muzlu aldı.
Ama bunlar sağlıksız.
Sağlıksız mı? O zaman geri koyun.
He koyma muzla. Bunlar sağlıksız Ömer.
Nasıl? Evet ya.
Sağlıksız bu.
Ben sana...
Ben alırım, ben alırım.
Ben sana aldım ben sana aldım.
Yok ben kendiminkini alırım. Havuç, mandalina, yeşil elma, şefi, savaş, savaştırsana. Aa, yenildi. Eve dönme vakti. Eve dönme vakti. Kapıyı kapadım sana.
Yabani temiz oturuyorum burada.
Evet geldik. Hadi bakalım.
Solucanlarım.
Bak bakayım duruyor mu yerinde?
Bakalım.
Aa, solucan büyütüyor.
İçinde, toprağın içinde.
Nerede? Hani?
Biraz uzun.
<laughs> Yok. Kaçmış.
Yok kaçmaz.
Aa!
Ne yapacağım?
<laughs>
Evet.
Yumurta boyama.
Aa, tatlı köpek. İçinde ne var?
Aa!
Açılıyor mu bu?
Açılmıyor. Yumurta boyayacağız.
Ay. Kapağı.
Karen sen hangisini boyuyorsun bakayım?
Ben köpeği boyayacağım.
Köpeği bakayım.
Ben kedi.
Bakayım seninkine. Kedine bakayım. Aa, çok güzel.
Ben.
Oo, çok konsantresiniz ya.
Neden?
<laughs> Çok güzel boyuyorsunuz.
Ben de yapacağım. İki kediyi yapacağım.
Tamam.
Uh.
Benim köpeğim var ve zürafa.
Bitti mi arkadaşlar?
Benimki daha bitmedi.
Bizimki bitti.
Ben ikinci zürafamı boyuyorum.
Üç tane.
Hatta içi
Efendim? Au. <laughs> Sen terlik diye ısırıyorsun.
büyük kuşumu alacağım ilk önce. En büyük kuş.
Çıkartmalar kitabı mı yapıyorsunuz?
Evet.
Çok güzel, eğlenceli bir şeye benziyor.
Bu.
Bu musun, bu musun? Ya göremiyorum seni. Hey.
<laughs> Zor mu?
Neredesin sen? Hey. Hey, burada mısın? Buldum. Bugünkü videomuz bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için.
Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.